Burada PrimeStar'ın gözaltı e, uygulaması yapacağız. Bu danışanımızda gözlerinde gördüğünüz gibi koyu halkalar var. E, PrimeStar'ı tercih etmemizin nedeni hem uzun aralıklı kullanmak hastamız için bir konfor sağlayacak. İçerisindeki glutatyon sayesinde de istediğimiz tedavi sonucunu almış olacağız. Daha homojen bir e, görüntü elde edilecek. Aynı zamanda içerisindeki e, hyaluronik asit ve polipeptitler sayesinde de ince kırışıklıklar açılıp göz çevresinde bir e, rejenerasyonu sağlamış olacağız. Bu danışanımızın göz altındaki koyu halkalıkların yanında bir çökme de var. PrimeStar'la hem koyu halkalarına hem de bu çökmeyi tedavi etmiş olacağız. Evet, işlemimiz tamamlandı. Bu hastamızda hem gözaltı halkalanması, koyu rengi ve biraz da çökkünlüğü vardı. PrimeStar gözaltı uygulamasıyla bunun çok iyi sonuç alacağına inanıyoruz. Zaten anında da bir iyileşmeyi görüyorsunuz. Oldukça konforlu bir uygulama. Bu uygulamadan sonra hastamızdan istediğimiz su değmemesin, makyaj yapmasın, aşırı terlemesin, yani bir yirmi dört saat spor yapmasını, ağır spor yapmasını yasaklıyoruz. Bunun dışında sosyal hayatına devam edebilir. Gördüğünüz gibi uygulamadan hemen sonraki hali gayet iyi. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.